yetmişten bu yana Süleyman Bey'in, rahmetli Ecevit'in, Necmettin Hoca'nın, Türkeş'in, Turgut Bey'in, bütün bunların, bunları yaşadık.
Cumhurbaşkanı adayı Ekmeleddin İhsanoğlu, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği'nin ekonomi raporu toplantısında konuştu.
Bazılarının çok yakında, çoğunun çok yakınında olduk. Ama böyle laf duymadık. Sen şusun busun. Hakaret amiz. Böyle bir ortamda insanlar huzur bulamaz. Buna ilave olarak yurt dışında Suriye, Irak, Azerbaycan, Ermenistan, Ukrayna etrafımızda bu sıkıntılar, bölünmeler. Irak'ta etnik ve mezhep dayalı, etniğe mezhebe dayalı, İran, Suriye'de de aynı şekilde çarpışmalar ve iç savaş yürürken ve bunların bize etkisi görülürken toplumda huzur yok. Herkes korku içerisinde, bölünme korkusu, çatışma korkusu içerisinde. Ben bunu Hatay'da gördüğüm gibi dün Karadeniz'de gördüm, Samsun'da, Ordu'da gördüm, Ünye'de gördüm. İnsanlar gelecekten endişe duymaya başladılar. Anneler geliyorlar, ağlıyorlar. Biz nereye gidiyoruz? Türkiye bölünüyor mu? Türkiye iç savaşa sürükleniyor mu? Bunu soruyorlar. Biz onları teskin etmeye çalışıyoruz. Diyoruz ki merak etmeyiniz, Türkiye'de akli selim hakim olacak ve Türkiye bu badireleri atlatacak. Onun için etrafımızı sarıyorlar. Özellikle hanımlarımız, kadınlarımız. Böyle huzursuz bir ortamda etrafımız ateş çemberiyle çevrilmişken bu alevlerin ülkemize düşmesini istemiyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Bu ateşlerin üzerine benzinle mi gidecek yapacağız yoksa su serperek mi? Körükle mi gideceğiz yoksa yatıştırarak mı gideceğiz? Elbette bunun cevabı çok basittir. Ama ne yazık ki biz bunu görmüyoruz. Tersini görüyoruz. Bu olduğu takdirde bakınız bugün Irak'ta harekat başlıyor. Amerikalılar bir takım şeyler yapıyorlar. Bu bizi tehdit ediyor. Irak'taki harita yeniden çiziliyor. Türkmenlerin bulundukları bölge Irak Türkmenleriyle Suriye Türkmenlerinin bulundukları bölge ki tampon bölge iki ülke arasında, bunlar boşaltılıyor. Bu Telafer'deki, Kerkük'teki Türkmenlerin kovulmasının sebebi nedir? Bu bölgeyi boşaltmak ve ikisinin arasında başka bir etnik grubu hazırlığını yapmaktır. Bu dikkatinizden kaçmasın. Bizim diplomatlarımız, aileleri, çocukları, memurlarımız rehine olarak terör örgütü diyemediğimiz IŞİD'in elinde.
Böyle bir ortamda ekonomi gelişir mi? Ticaret gelişir mi? Bizim Suriye'ye yaptığımız, Irak'a yaptığımız çok büyük ölçüdeki ticaretimiz durmuştur. Üçüncü yol olarak bulduğumuz üç sene önce Mısır üzerinden, orada o Mısır'la da kavgalı olduğumuz için oradan gitmiyor. Ve İsrail üzerinden gidiyor. Daha çok pahalıya mal oluyor. Bir de üstelik biz sabahtan akşama kadar İsrail'e küfrediyoruz. İsrail'e İsrail'i kınıyoruz devlet olarak ama İsrail'le ticaretimizi artırıyoruz. Ve bizim piyasalarda İsrail malları var. Dün Karadeniz'deki esnaf şikayet ediyordu. Diyorlar ki hani boykot yapacaklardı. Nerede boykot? Mallar artıyor ve bu Türk mallarına rekabet ediyor. Yani oradan da bir gol yiyoruz ama hiçbir zaman bunu söylemiyoruz. Bir, bir iki yetkili çıkıyor, efendim boykot edelim falan, böyle milletin heyecanını bir iki gün idare ediyoruz. Ondan sonra iş yine bildiğin gibi. Bu iki bin dokuz senesinde de aynı şekilde yapıldı. Boykot kararı alındı. Ama öbür taraftan devlet, bakanlar boykot kararının durdurulması için resmi yazılar yazdı. Bizim elimizde bu yazılar var. Yani biz tavşana kaç, tazıya tut diyoruz. Böyle dış politika olur mu? Böyle ticaret olur mu? Böyle e, ekonomi yönetimi olur mu? Şimdi biz Sayın Hisarcıklıoğlu ile Türkiye'nin İslam dünyasıyla ticari münasebetlerin geliştirmesinde çok işbirliğimiz oldu. Geliştirdiğim tercihli ticaret sistemi var. elli yedi ülkenin katıldığı ve Türkiye, biz Türkiye'nin bu konuda öncü rol oynaması için çok uğraştık. Ve bunun neticesinde Türkiye'nin İslam dünyasıyla olan ticaretinin artışı büyük ölçüler vardı. Üç misli arttı. Yani benim göreve başladığım günden bıraktığım gün arasında üç misli arttı. Kıbrıs'la olan da Kıbrıs ki ambargo altında, Kıbrıs'taki e, ticareti de iki misline arttırdık. Ambargoya rağmen. Onun için yani büyük potansiyeller var. Türkiye bunları iyi kullandığı zaman çok daha iyi noktaya gelecek. Yatırımlar, finansman yatırımları, büyük rakamların Türkiye'ye gelmesi, Körfez ülkelerinden. Orada büyük paralar var. Milyarlarca, e, trilyonlarca para, dolarlar var. Bunlar yer arıyor. Yatırım pazarı arıyor. Yavaş yavaş bunlar bize geliyordu. Büyük projelere imza atılacaktı. Sizler bunları biliyorsunuz. Ama yine bizim dış politikadaki hamaset ve iç, dış politikayı iç politikaya alet ederek oy toplama gayreti içerisinde bizim, bizim bu yatırımlar kaçtı. Sonra bizim onlara karşı geliştirdiğimiz yine böyle hakaretamiz sözler, Bunlar çektiler desteklerini. Bazı konularda biz Arap kavgalarında taraf tutmayalım. Benim dediğim bu lafı, tekrarladığım bu lafı tuttuğumuz için siz o tarafı mı tutuyorsun? Peki kardeşim, istediğin kadar tut. Ben paramı çektim. Siz biliyorsunuz, isim vermeye lüzum yok. Bunları biliyorsunuz. Peki böyle devam ederse Türk ekonomisinin hali ne olacak? Müteahhitlerimize iş verilmediği takdirde ne olacak? Libya'da çok başarılı bir politikamız olduğu için müteahhitlerimiz borçlu. Borçlarını hala alamıyor. Yeni projeler alamıyor. Suriye gitti, Irak gitti. Körfez olduğu gibi çekti elini. Ne olacak? Batı ile olan münasebetlerimiz bu sebeplerden dolayı da etkileniyor. Farklı sebeplerden dolayı etkileniyor. Böyle devam ettiği zaman biz, bizim ekonomimiz herhalde iyi bir yere gitmez. Bunun yanında Anadolu'da gezerken, tabii ben size makro makro rakamlardan falan, iç borç, dış borç, fert başına düşen borç vesaire, işte I M F'ye olan borçlarımızı ödedik de ama dış borçlarımız şu kadar arttı falan demeyeceğim. Siz bunları çok güzel biliyorsunuz. Ama ben size başka bir şey söylemek istiyorum. Esnafımız eziliyor. Esnafımız, memurlarımız, işçilerimiz eziliyor. Faizden dolayı, kredi kartı faizleri, kredi kartı ödemeleri faizlerden dolayı. Yani çarşı pazara gezerken millet ağlıyor. Taşeron sisteminden ağlıyorlar. Taşeron sistemi akıl almayacak yerlere kadar girmiş ve orada insanların sosyal hakları, çalışma hakları, insanlık hakları zedeleniyor. Bir kölelik sistemi kuruldu. Ay başını getirmek için borç alıyorlar. Borç yüzde beş nokta beş iken iki bin üç senesinde bu sene elli beş. Yani herkesin harcadığı yüz lirada beş lira öderken bu sene elli beş lira harcıyor faize. on misli arttı. on misli. üçten on üçe kadar on misli on senede. Şimdi bir orta halli vatandaşı düşününüz. Kazandığı her yüz liradan yarısını, yarısından fazlasını borca veriyor. Bir de kredi kartı sarmalına düştüğü zaman bu insanlar ne yapacaklar? Türkiye'de çok gerçekten büyük sıkıntılar var. Bütün güzel gelişmelere Sayın Başkan'ın anlattığı